Sıyrıldı, çekti soluna, bıraktı içeriye doğru. Şimdi ekstra pas, Volkan içeriye çevirdi kaleci. Emre Aksoy. İçeriye doğru seken top ortada kaldı ve top ağlara. Volkan verdi pasını bir kez daha, Volkan dışarıya doğru bıraktı. Ahmet yükselttiler topu. Volkan sırtı dönük yaptı vuruşunu. Taç atışında neredeyse hata geliyordu. Şimdi yerden pas. Bir kez daha Barış'ın önüne. Barış! Barış çekti sağına, yaptı vuruşunu. Son anda Alim'e düşünce. Bir kez daha Alim yaptı vuruşunu çizgide. Vurmadı, bıraktı pasını Tugay'a. Tugay. Tugay'ın vuruşu, kaleci çeliyor. Uzun top Lukoil'de, Tarık dokundu. Şimdi Volkan Düver kazandı. Volkan Düver bıraktı pasını soluna ve top ağlarda. Serhat. Yerden oynadı. Bir kez daha Serhat'ın önüne. Tugay hala oyunda. Bortar grupta arkaya sekti. Serhat Morkoç bırakıyor pasını. Döndü, vurdu ve ikinci kaybediyor. Devam kararı geldi hakemimizden bu pozisyon sonrası Serhat. Serhat bıraktı soluna. Çağın. Vuruş geldi ve bir kez şimdi Serhat. Serhat yaptı vuruşunu, yine Süleyman, yine Serhat. Serhat sert vurdu bir kez daha. LUKOIL tarafında bu arada Barış araya girdi. Barış yaptı vuruşunu direğin dibinden dışarı. Çağlar. Uzun gönderdi Tarık. Şimdi Serhat karşı karşıya. Serhat çekti sağına, bıraktı soluna. Vuruş geldi bir kez daha Süleyman. Seken top Serhat.